Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Shark Bite oynuyoruz arkadaşlar. Yani köpek balığıyla hayvan gibi savaşacağız. Gerçi köpek balığı bir hayvan ama yani biz de hayvanlaşacağız. Çünkü köpek balığını ateş ediyoruz ya. Çok garip bir oyun. Evet arkadaşlar, hayatta kalmak için köpek balığını öldür oyunumuzda bugün yanımızda Kübra Nisa, takım elbiseli oyuncu, pratik oyun ve kardeşlerimiz var. Hepsi hoş geldi. Bu arada sizler de arkadaşlar lütfen like tuşuna basmayı unutmayın. Eğer daha fazla böyle mini game'ler gelmesini istiyorsanız. Samet ne yapıyorsun?
Every reason I can be near you.
Lan oğlum şş. Samet burada Titanic yapmıyorum oğlum, burada da olmaz yani.
Ya ben dans edeceğim. <laughs> Oynayayım.
Jack, Jack, üşüyorum Jack.
Kanka dur. Bak kapı var, kapıya çık Samet. <laughs> Hadi.
Yalnız Samet Titanic'i söyleyeceğim derken Eurovision şarkısını söyledi.
Samet paletlerini bırak bence.
Değil mi?
Paletlerle ne yapıyor karada?
Arkadaşlar binin, basıyorum.
Arkadaşlar suya düşersem.
Binin, oturun. Pratik ne yapıyorsun? Kübra ne yapıyorsun?
Yaptım.
Oturun. Ya bizim ekip
Ben yanında
Tamam gel.
daha troll ya.
yardımcıyım.
Troll.
Yardımcıyım.
Troll ekip yemin ediyorum.
Bas gaza, bas bas bas.
Evet gidiyoruz. O köpek balığını geldiği yere geri göndereceğiz. Annesini karnına, hadi.
Hadi bakayım.
Şimdi yanından geçerken zaten bir tarayacağız belli ki. Bir şey olacak yani o köpek balığına. Ya canım ne
Gördünüz mü şu
Çok hızlı gidiyoruz ha.
atlıyorsun ya. Şş. Nereye gidiyor?
kız şey nereye gidiyorsun? Gel gel.
Gel buraya, öleceksin.
Allah'ım Nisa ya. Atlıyorsun aşağılara falan, bir şey oluyor. Kübra burada, Nisa.
Sakın zıplamayın arkadaşlar.
Ya bak bu Nisa düşecek, beni tedirgin ediyor.
Zıplayınca düşüyorsun.
Her neyse artık geride kalır, ne diyeyim ya. Oğlum köpek balığı kaç.
Zıpl Oğuz bak.
Heh.
Zıplıyorum düşmüyorum.
Kanka.
Düşersin.
Ne yapıyor lan bu köpek balığı?
Aha vurdum onu.
Köpek balığından çok garip bir dans. Kuğu Gölü balesi yapıyor bize.
Ya yaklaşma.
Balet mi?
Lan geliyor geliyor. Lan Kübra gelsene, ne yapıyorsun? Çabuk gel çabuk.
Köpek balığı avlayacak seni, çabuk gel.
Yok bu köpek balığı bizden galiba ya. Dur bir bakayım. Merhaba köpek balığı. Hop. Oğlum bu bizden lan.
Sıkı tutun geliyorum.
La oğlum çok yaklaşma, çok yaklaşma.
La yok bir şey olmuyor ya. Bak bak bir şey yapmıyor kanka, bu bizden ya. Bakayım.
Kanka, kanka sevsene, sevsene.
Yok bak bak. Kanka bir canı kalmış. Şöyle bir vurayım ölsün ya.
Ya Han Kanal, ben bunun üstüne binecektim ya.
Kanka bin bakayım ne yapıyor sana. Ya çok basitti, böyle köpek balığı olmayın arkadaşlar. Zorlayın bizi. Bizi zorlayın. Değil mi Samet?
Aynen.
Yani.
Şimdi bak ben bir köpek balığı olayım var ya.
Pratik çağırıyor.
Oğuz.
Göreceksiniz göreceksiniz. Efendim canım pratikçim.
Oğuzhan, ben köpek balığı olursam sırtıma binmeni istiyorum.
Efendim canım. Öyle bir imkanım var mı ki?
Var var, ben bindim. Diğer videomda vardı.
Tamam beni... Tamam kanka senin...
Sen de yap böyle bir.
Tamam senin videondaki aynı hareketi yapacağım. Bu arada bugün Han Kanal olmuşsun. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel. Kübra ile Samet'ten de bekliyoruz bu performansı. Aha işte. Aa, bak şimdi
Ee.
Ayvayı.
harika oynayan bir arkadaş.
Şimdi Şimdi
Şimdi senden Han Kanal benim sırtıma binmeni istiyorum.
Tamam bineceğim abi. Senin sırtına bineceğim abi.
Arkadan geliyorsun kuyruk tarafından sırtıma biniyorsun.
Tamam. Tamam.
Ya bir şey diyeceğim. Han Kanal bu gemi ha bunu seç. Arkadaşlar küçük tekneyi seçmişti ölecektik yani.
Yok yok. Büyük seçeceğim. Küçük size göre değil abi. Sığmıyoruz. Fark ettim ben onu. Ben Robux'a vermek istemedim. Ondan dolayı büyük tekne almadım. Yoksa Titanic alacaktım yani. Fena. Çok en büyük Titanic'i alacaktım.
Action zamanı başlıyor. Hazır mısınız?
Hazırız abi. Şimdi pratikçim. Canım senle bir buluşalım. Oturun abi.
Tamam.
Herkes bir yere otursun. Hemen Kübra'nın yanı doldu.
bir her yer.
<laughs>
Evet. Köpüş balığımız çıkıyor. Köpek balığının sırtına çıkmaya çalışacağım. İnşallah ölmem.
Nasıl olacak çok merak ediyorum.
Ben de çok.
Ben de ilk defa duydum abi pratikten. Ee, heh, pratik durabileceğim mi abi yerinde?
Frene bas.
Yerimde duramıyorum. Yerimde durma olanağım yok.
Ben nasıl... Ben gemiyle mi çıkayım sırtına?
Hemen atlayacaksın bak böyle.
Ha. Kanka yok, biraz burnunu kaldır havaya sen karakterinin. Yukarı doğru bak.
Tamam.
Bak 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 yukarı.
Bakıyorum.
Am aman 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 aman. <laughs>
Baktı. Oğuz var ya
Dur sıkmayın lan. Sıkmayın. Heh.
Öldürmeyin beni ya.
Kal, kal, kal öyle. Pratik çok hızlı geliyorsun lan. Roket gibi geliyorsun. Bu ne lan? Roket kaldı burada sabit.
Beni biraz vurun arkadaşlar. Yaralayın iyice.
Gel gel pratik gel gel gel.
yaralı yavaşlıyor mu?
Azıcık dön kanka, azıcık dön. Full dönme. Full dönersen beni yersin. Heh. Ha kal öyle. Oğlum roketlere ne oluyor? Roketler bozulmuş oyundaki. Pratik, pratik bizim gemiyi bir sıyırsana abi.
Vuralım mı pre?
Tamam.
Ah! Az kalsın yiyordu beni. Köpek balığının üstünden atladım sırtına bin. Lan oğlum yazsanıza sırtına binecek diyen kanal. Vurmasınlar adamı.
Vurmayın.
Acık vur dedi.
Acık dedi oğlum, Allah Allah, elinizin ayarı mı var?
Öldürmeyin. Yavaşladım galiba giderek.
Evet şöyle...
Eh, ölüyorum artık.
Heh. Pratik dur dur, kafanı iyice yukarı bak kanka. Ya adamı ha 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 azıcık daha bak.
Heh öyle.
Ya abi duramıyorsun sabit. Pratik. Geri gel geri.
Ne yapayım gidiyor. <laughs>
Geri gel bir sırtına bineyim. Ulan bu direkt beni lan beni yiyecek. Yok abi. Vallahi yok. Pratik pratik.
Aa, beni yedi.
Aa, ya. <laughs>
Köpek balığı timsah gibi ağlıyor öldürdükten sonra.
<laughs>
Kanka bir dur lan. Stopun yok mu senin oğlum?
Yok stop yok dursa.
Ya kanka stop yapılmıyor muydu abi köpek balığında? İyice yukarı bakınca duruyordu sanki.
İyice yukarı bakınca
Evet iyice yukarı baktım.
Hah kaldım bak işte, sabahtan beri şunu yapsana.
Tamam. Hadi bak.
gece oldu. <laughs>
İşte sabahtan beri dediğim ya o kısım. Geliyorum bir dakika geliyorum.
Evet.
Hah kal. Aa, bak kanka yine hareket etmeye başladı pratik.
Etmiyorum.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Kim? Kim gitti?
Tek attı. Eliyle tokat attı bana ya şöyle çat diye. Öldürdün beni.
Allah.
Tamam öldür. Diğerlerini öldür tamam. Saldır gitsin. Pratik.
Nerede onlar?
Bilmiyorum, o kadar da info vermiyor. Evet handaşlar, demek ki köpek balığının sırtına çıkamıyormuşum ben.
Lan ben çıktım tam kafasının üstünde. Dakikalarca gezdim ya. Gezdirdi beni ya.
İşte kanka o senin bir anlık balınmış. Var mı yaşayan? Tek Samet kalmış, onu da görüyorum zaten şu an burada. Samet bakalım hayatta kalabilecek mi? Ka- Vay be. Ama demiştim bak videonun e, bu kısmında demiştim. Köpek balığı böyle oynanır. Herkesi öldürdü sonuçta. Evet.
<laughs>
Şimdi geldik yeni bir turumuza. Kübra'cığım.
Efendim canım.
Bu defa köpek balığı sen olacaksın. Hazır mısın? Sana köpek balığı olmak için özel yeteneklerimi bahşediyorum. Al.
Aa, tamam.
<laughs>
Artık köpek balığı Kübra olacak.
Yalnız Kübra da <laughs> ördeğe binmiş yüzüyor.
Samet de Küb Samet de Kübra balığı.
O dokuz yüz elli var mı? dokuz yüz elli.
Yok kanka. Olsun.
Of be. Olsa var ya efsane bir şey vardı.
Olsa ortaklaşa gemi mi alacaktık seninle?
He.
Tüh be. Ulan bütün hayallerimizle oynadım be Samet.
Ha.
Oo.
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 İşte bu.
Ben bineceğim sırtına.
Oo.
Peki ya... Evet. Ha, bana şey yazıyor. Herkesi öldür diyor. Sanki oyunu ilk kez oynuyorum. Niye her defa söylüyorsa herkesi öldür. Allah Allah. Ben de herkesle şey e, takılmaya gidiyorum sandım. Her bir insanı öldürdüğümde, gemi kırdığımda beş tane köpek balığı dişi kazanırsın. Ve onları görmek için belli başlı motor işaretlerini ve insanların yüzme şekillerine bakarak onların yerini bulabilirsin diyor oyun bize. Kübra keyifli keyifli hala el sallıyor. Evet. Şöyle ellerimi bir hazırlayayım abi ben.
Samet bu gemiyi mi aldın? Allah Allah Samet. Ya imdat. Ya düştüm.
Gel gel.
Düştüm. Ördeğim de düştü ya.
Ya.
Geliyor köpüş balığı arkadaşlar.
Gel küçük.
Geliyor hadi.
Evet. Geliyor gönlünün efendisi Samet.
Evet Kübra'yı bekliyorum.
Oo, hava karanlık.
Kübra sana yer attılar.
Oy kuzum benim ya. Bana yer verdiler ablasına yavrularım.
Arkadaşlar bu kadar şey olmayan şimdi köpek balığı bir anda bir çıkacak.
Köpek balığı bir çıkacak var ya Samet, hepiniz şok.
Arkadaşlar tetikte olun. Bak tamam.
Aha, ipten beni götürdü.
Kanka ben acımam. Ben efsane oynarım.
Öyle mi
Ve
Bak sağ çaprazla, sağ çaprazla.
zannediyorsun?
bu.
Biliyorum ama boş ver.
Biliyorum ama. <laughs> Niye?
Biliyorum ama boş ver diyor bak beni. Sen bana nasıl boş ver dersin lan Samet?
Samet oyun dışına çıktın Samet. Harita bitti.
Ulan
<laughs>
İşte köpek balığı. <laughs>
Bulamaz ki bizi köpüş balığı. Gel kucu kucu kucu.
ger- gerçekten bulamıyorum ya.
Gel kucu.
Neredeler acaba bunlar?
Gel kucu kucu kucu.
Sırtına bineceğim, sırtına.
Aha Samet sol çaprazda. Gel kucu kucu kucu. Gel kucu kucu. Samet geliyor. Samet
Hayır sen onu öyle bir kızdırdı ki şimdi al.
Ördeğimizi ısırdı. Al. Oğlum tek de öldürdü.
Al.
Of.
Ha, kuçu kuçu derse ha.
Yani Han kanalda kuçu kuçu demeseydi keşke. Aynen haklı Samet. Bir kişi yaşıyor hala.
Lan hepimizi tek aldı.
Kim yaşıyor lan orada? Samet sen mi yaşıyorsun gene?
Yok. Bak bak. Kübra. Bak.
Oğlum yaşayan var mı?
Ben varım.
Pratik.
Aha gittim.
Bak bu burada gördün mü?
Kanka yanlışlıkla öldürdüm seni biliyor musun? Böyle dönerken kuyruğum yalpası vurdu.
Evet. Garip öldüm.
Evet tebrik ediyorum. Kendimi de tebrik ediyorum. Evet bugünün son turunu oynuyoruz arkadaşlar.
Yuh, İntikam, intikam,
Vay be.
Evet Sametciğime de bir adet şey vermek istiyorum.
intikam.
Şişme ördek. Al kardeşim.
Sağ olasın.
Rica ederim kardeşim. Sana çok yakıştı ama.
Şişme ördek, şişme ördek verenlerin bol olsun.
Aynen kardeşim. Bak çok tatlı duruyorsun Samet. Zengin duruyorsun biliyor musun?
E zaten. <laughs> Zaten.
<laughs> Gerçek hayatta da zengin bu çocuk. Gerçek anlamda zengin ha söyleyeyim de.
Yok be. Kalbi zengin değil. Aa,
Aa!
Vay.
intikam, intikam, intikam.
İntikam soğuk yenilen bir çorba gibidir Samet. Yedikçe iğrenirsin.
Han Kanal join gönderdi. Evet.
Bakalım.
Biz, biz gönderince kabul etmiyor.
Hiç acımayın abi. Roket moket böyle güm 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 vurun abi kafasına kafasına.
Ya yuh ya.
<laughs> Evet hadi bakalım.
Sen görürsün. Arkadaşlar ilk hedefim Han kanalı ısırmak.
Zaten
E zaten kanalı ısırdıysa hepimiz oradayız.
zaten beni ısırır ısırmaz ben ölüyorum aynen. Arkadaşlar dikkat edin. Köpek balığı.
Oğlum ben kullanacağım, ben kullanacağım.
Sen kullanmayı bilmiyorsun. Senin yaşın tutmuyor. Gel gel.
Nasıl oğlum ben aynı yaştayız.
Doğru. Düşündüm sonradan ondan geri verdim. Evet. Köpüş balığı geliyor. Gelsin bakalım. Geleceği varsa göreceği de var sonuçta canım.
Nani? O ne lan? Ördekmiş.
Kanka köpek balığı nerede lan?
Kanka. Nerede biliyor musun?
Kanka adaya çakacağım bizi. Ha.
Adam uçuyor uçuyor.
Nerede bu lanet olası köpek balığı?
Kanka şşş.
Buradayım. Hemen arkanızdayım.
Köpek köpek balığı ne kadar narin konuşuyor.
Vay.
Tata bak.
Ben avlayayım onu ya.
Pratik
Kanka fake attım, fake attım.
pratik kızlara yazsana kanka dalın diye. Bir hepsi dalsın kanka.
Yeah. Geliyorum, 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 geliyorum. Çok az kaldı, çok az kaldı.
Yazabildin mi pratikçim?
Yazıyor.
Tamam abi. Her şey sende çünkü. Çabuk yaz kanka geliyor. Heh tamam eyvallah. Kübra'cığım gel bekliyoruz seni.
Fake attım, fake attım.
Ya.
Kübra Hanım varsa şekliniz okyanusa bekleriz hadi.
Siz
Of. Kızlar vurun şunu, vurun şunu.
Allah başım döndü ya. Deniz çarptı beni.
Hadi vurmanız lazım.
Ateş ateş.
Samet gelemiyor ya, bu köpek balığı vahim durumda kanka.
Yaralandı yaralandı ondandır.
<laughs>
Nerede?
İstemiyorum.
Göremiyorum ki.
Bu köpek balığına bir isim buldum.
Rotası.
Moby Dick.
Moby Dick.
Moby, Moby Dick.
Moby Dick.
Yok gülüm.
Moby Dick köpek balığı.
Normalde şey Moby Dick. Balina.
Bali.
Bali değil lan, balina.
Balina.
Nerede?
Neredesin balina?
Geliyorum.
<laughs> Balina.
Sürpriz.
Geliyorum diyor da göremiyor. Aa, buralarda bir yerde sinyal çakıyor. Arkamızda.
Abi çok yakın gibi. Samet.
Buradayım. Sürpriz.
Kanka,
Oho tamam, kafadan kafadan çaktık.
Of. Kanka çok güzel. Devam edin abi. Oğlum bu ne? Ark'ta dinozor eğitiyormuşuz gibi Samet ya.
Yani
kanka valla son şeyle kaçmaya çalışıyorum ben.
Kanka Ark'ta şey vardı ya, Megalodon, hatırlıyor musun onu? Devasa.
Hı hı.
Üf, ne biçim bir şeydi ya.
Hı hı.
Ya gelemeyecek ya.
Samet.
Bu kız bizi öldüre. Ulan lan lan.
Nerede nerede göremiyoruz.
Ya arkanda görmüyor musun?
Arkamızda arkamızda.
Aa tamam gördüm şimdi. Bir çıksa.
Yemin ediyorum var ya. Lan lan lan. Samet kanka güzel kaçır.
<chuckles>
Güzel kaçır Samet.
Oh tamam, kafadan iki tane.
Abi çok az kaldı, dalıyor lan bize, dalıyor.
Ya.
İşte bu.
<chuckles>
Tamam gitti daha. O gitti bir lan geliyor.
Az bir canı kaldı arkadaşlar. Köpek balığını temizleyeceğiz.
Samet, Samet. Samet Allah seni bildiği gibi yapsın Samet.
Kanka vallahi kaçıyorum.
Var ya,
Hadi son şey kaldı.
Gel.
süper heyecan duydum ha.
Ses var, görüntü yok kanka.
Bak aşağıda.
Heh.
Bence batıyor artık köpek balığı.
Aşağıda tam arkamızda aşağıda.
Pratik vur şunu. Pratik vur roketle.
Lan vuramadım.
Hayır nasıl ıskaladınız ya?
Evet kuyruğuna geldi. Yaklaş yaklaş çevirin.
Kanka takip et Samet.
Temizleyin şunu. Az bir süre kaldı.
Kanka arkamızda arkamızda. Hadi vur.
İşte bu.
<chuckles> Iska.
Aha yok ya.
Yuhuu, işte bu.
Aha beni götürdü.
Hadi. İşte bu be.
Hayır ya.
İşte bu.
İşte bu be.
Gemiden atlayıp vurdum be. Adam adam gibi hareket yaptım vallahi.
Vay be.
Evet arkadaşlar.
<chuckles>
Oh, bayağı son bölüm çok adrenalinliydi. Sametçiğim eline koluna sağlık kardeşim.
<laughs>
Vallahi gel bir öpeyim seni, gel bir tebrik edeyim.
Ne demek?
Al. Bizden ördek kazandın.
Ya yine mi?
Bol bol bugün ördek kazandın. Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla korkunç köpek balığı oyunu isterseniz, yani Shark Bite isterseniz bol bol like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.